Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber farm hesapları hakkında konuşacağız. Farm hesaplarının önemini, gerekliliğini ve ne şekilde ilerletilmesi gerektiği hakkında konuşacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle kısaca farm hesabı ne demek ondan bahsedelim. Belki bilmeyenler vardır. Farm hesabı arkadaşlar, ana hesabınız, yani düz oynadığınız hesabınızın yanına ekstra karakterlerden hesap oluşturarak onlardan kastığınız kaynaklarla ana hesabınıza kaynak aktarmanızı sağlayan hesaplardır. Yani buradaki tek amaç farm hesabında adı üstünde olduğu gibi farm zaten kaynak kasarak buradan ana hesabımıza kaynak sağlamak. Biliyorsunuz mesela ana hesabımızda ne yapıyoruz? 5 kıtayla kaynak toplayabiliyoruz. Örnek veriyorum max olduğunda. Burada da ekstra bir hesap açtığımızda, bunda yarın bir gün 5 kıta çıkarttığımızda 5 kıtada buradan toplayacağız. Bir hesap daha açacağız, 5 kıtada oradan şeklinde toplayarak en son o kaynakları hepsini ana hesapta topluyoruz. Ve yarın bir gün savaştığımızda, özellikle T5 açtığımızda falan inanılmaz ihtiyacımız olacak kaynağa. O yüzden farm hesabı gerekli. Arkadaşlar ben kısaca şöyle bahsedeceğim ilk olarak hani girişte. Böyle uzaklaştıralım bir önce. Şimdi farm hesabı açma olayında kaç hesap açabiliyoruz falan, bunların yani ilk girişini yapalım. Çünkü belki bilmeyenleriniz veya işte şey yapanlarınız vardır. Pardon, ben buraya niye geldim? Şimdi gördüğünüz üzere benim şu anda bu krallıkta 1557'de 3 tane hesabım var. Şimdi bu nasıl oluyor? Mesela bazıları diyordur ya 2 tane hesap açabiliyoruz. Sen nasıl 3 tane getirdin? Bilenler vardır tabii ki, bilmeyenler için söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bir krallığa açabileceğiniz, yani o krallığı açabileceğiniz anlamında diyorum. Yani bir hesap açıyorsanız 2 hesap açabiliyorsunuz. Yani o krallıkta bunu açabileceğiniz hesap sayısı 2. Fakat o krallığa istediğiniz kadar hesap göç ettirebiliyorsunuz. Mesela ben gideceğim 1540'ta bir hesap açtım, örnek veriyorum. O hesabı 16 seviyesinin üstüne çıkarttığımda pasaportla yalnız bu şey göçle değil yani, yani ekstra başka sistemler de var ya, o şekilde değil, sadece pasaportla edilen göç şeklinde yaptığınız göçle istediğiniz kadar hesabı getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bildiğim kadar onun da sınır yok. Onun için yani burada açmadığınız sürece burada iki tane hesap açıyoruz. Mesela benim bu hesabım sadece şu 1557'de açılan hesap. Diğerlerini dışarıdan getirdim. Mesela bu 2230'dan getirdim iki hesap. 9 milyonluk bir tane farm hesabım var. Ben şimdi buraya geldim, bir tane daha açtım. Mesela istesem bir tane daha açabiliyorum burada hani şu anda. Yani göçle hesap getirebiliyorsunuz fakat buradaki herhalde şu anda açamam, yani 3 hesabım olduğu için bilmiyorum, hesap açılamayabilir. Göçle diğer krallıklarda getiriyorsunuz. Yani diyelim ki ben işte bir krallıkta oynuyorum. O krallığa bir tanıdığınız bir krallık olur, bir yardımcı olabilecek bir krallık olur. Gidip başka krallıkta bir hesap kasarak o hesabı göç ettirip yani bir pasaportlu mesela işte 10 milyon altındaysanız bir pasaportla geliyor hesap. Bir pasaportla rica edip alıp o pasaportla beraber krallığa getirip farm yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Farm hesabının gerekli olup baktığımızda kaç tane farm hesabı olmalı? Bence ideal farm hesabı sayısı 2 veya 3. 2-3 arası bir farm hesabınız varsa, yani eğer girip de günlük belli saatlerde farm yapmaya işte mesela günde 4 kere girip farm atıp çekiyorsanız 5 kıtayı böyle 4 kere zaten 2 veya 3 hesap yetecektir. Ama ben hani çok vaktim yok, günde bir kere gireceğim veya 2 kere gireceğim diyorsanız tabii sayılar artabilir. Ve savaşma ve girdiğiniz KVK'ya göre de bu kaynak miktarı tabii ki değişebilir arkadaşlar. Onu da bir söyleyeyim. Yani sistem bu şekilde. Bilmeyenler için bu bilgiyi de vermiş olduk. Yani buraya istediğim kadar, ben mesela şimdi başka krallıktan istesem bir hesap daha göç ettirebilirim. Veya 3 hesap 4 hesap daha göç ettirebiliyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Tabii ki bu hesapları göç ettirirken de kralınızda bulunan kurallarda yani bakmanız gerekiyor. Mesela bizim 2230'da oynarken orada bir kuralımız var. Diyorduk ki misal ilk oynadığımızda mesela 15 milyonu geçmeyecek diyorduk. Sonra o tabii biraz arttı sonradan da. Mesela 15 milyonu geçmeyecek diyorduk farm hesabı. Yani öyle bazıları kural koyabiliyor ama mesela Imperium'larda bilmemlerde tabii sınır yok. İstersen 100 milyon, 300 milyon, 200 milyon hesap götür. İlk 300'e girmediği sürece sıkıntı yapmazlar. Evet. Şimdi gelelim farm hesabının işleyişine, ne şekilde ilerlemesi gerekiyor, ne şekilde geliştirebiliriz. Burada odaklanmamız gereken nokta arkadaşlar ana binanın hızlı bir şekilde geliştirilmesi. Bunun sebebi ana binamızda biliyorsunuz ki ne kadar yüksekse o kadar fazla kıta. Mesela 22'ye kadar getirip burada 5 adet kıta atabilesiye kadar, yani 22'ye kadar durmadan sürekli ana binaya çalışacağız. Ana binayı geliştirmeye çalışacağız. Bunun için de tabii ki kaynak gerekecek. Şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Bunun da çözüm noktası nedir? İyi bir, dedim ya hani iyi tanıdığınız bir krallıkta en kötü size bir slot açabilecek güzel bir birlikte şey bulsanız, şu günlük bölge kaynağından gelen kaynak bile size yani günde neredeyse 1-2 milyon arası kaynak geliyor her kaynaktan birer ikişer milyon. Bu gelen kaynakla zaten siz her türlü gelişiminizi sağlayacaksınız. Yani bu yani düzgün bir bu bayraklara atılmış bir birlikte oynarsanız zaten illa ana birlikte de olmanız gerek yok. O size günlük 1,5-2 milyon arası günlük kaynak sağlayacaktır. Bu kaynakla da siz zaten gelişiminizi sağlayacaksınız. Bu da bir püf noktası, onu da belirteyim. Yani iyi bir birliğe girmek önemli. Bir de birlikte şu da önemli. Hız açısından mesela yardımların dönmesi de önemli. Mesela şu yardım kısmı da mesela bakın açayım. Takıldı biraz. Yardım kısmının dönmesi de önemli. Çünkü şimdi mesela ben hızdan tasarruf etmem lazım. Burada çünkü ne kadar çok hız harcarsanız yani o kadar gelişiminiz yavaşlayacak. Minimuma indirmek için de yardımların iyi dönmesi gerekiyor. Şu anda zaten oyuna takıldı. Onun için iyi bir krallıkta, iyi bir birlikte, aktif bir birlikte oynayabilirseniz daha hızlı geliştirirsiniz farm hesabınızı. Bunu söyleyeyim. Yani yardımların hızlı döndüğü, bayrakların iyi atılmış olduğu ve size günlük işte 1,5-2 milyon arası kaynak sağlayabilecek bir birliğe girdiğiniz takdirde farm hesabınız gerçekten çok çok hızlı gelişecektir. Gördüğünüz gibi buradaki yardım mesela dönmesi önemli. Mesela şunu basmışız. Daha şu an 2 yardım dönmüş. Döndükçe bunlar kısalıyor biliyorsunuz zaten süreleri.
İkinci bir noktada burada asker basmak önemli. Başlarda asker hazırlık yapmanız gerekiyor. Belli bir hıza ulaştığınızda mesela bunları ben mesela bir süre sonra mancınık tabii ki ağırlıklı. Şimdi atı süvari gösteriyorum da. Bu eğitim hızlarını basıp seri bir şekilde mancınık üreteceğim. Şuradan gördüğünüz gibi. Mancınık neden üretiyorum? Buradan girdiğimizde göreceğiz. Mesela yük sayısı 24'tür mancınığın arkadaşlar. Mesela bir okçunun yük sayısı 8. Mesela bir birimin. Süvarininki 8. Şimdi mesela işte burada bunlarınki 8 iken bununki neredeyse onların 3 katı. Onun için mancınık üretmek mantıklı. Mancınık üretiyorsunuz. Farm hesabı zaten bu. Ekstra başka bir şeyde kullanmanıza gerek yok. Mancınık üretiyorsunuz ve mancınıklarla toplamaya başlıyorsunuz. Ben şimdi bu farm hesabı biraz daha düzelttikten sonra hızlı bir şekilde ya iki kata topluyorum da şu an çok yavaş topluyor zaten. Onlar falan teknolojileri basacağız. Yani buradaki önemli olan faktör, asker faktörü de mancınık basmak. Yani elinizdeki şeylere mancınık basacaksınız. Daha sonra <clears throat> hızlı bir şekilde T3 asker açmaya odaklanacağız. Teknoloji kısmına ilk başta çok çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Yani ilk başlarda şu inşaat kısmını falan 5 yapın şuraları. Daha sonra çok çok gerek yok. Daha sonra hemen yönelip burada hızlı bir şekilde T3 açın. T3 açtıktan sonra T4'e çok illa gideyim falan uğraşmanıza gerek yok. T3 birim bile size yetecektir farm hesabında. Özellikle ilk olarak mancınığı açmaya bakın. Daha sonra bunlar T3'leri açtıktan sonra da hızlı bir şekilde teknolojiyi geliştireceğiz. Full teknoloji basacağız ondan sonra. Hiç askeri kısımda işimiz yok. Bunun sebebi de tabii ki bunun kaynak toplayacak olması bu hesabın. Dediğim gibi ana binayı geliştirirken zaten siz ana binayı sürekli odaklanırsanız size sürekli diyecek ki mesela hastaneyi işte 15 yap, yok şunu 3 yap, 5 yap. Onu size yönlendireceği için sürekli onları yükselterek ilerleyeceksiniz. Sürekli elmasınızla da günlük işçi 150, 2 gün boyunca 150 elmas vererek işçi kullanabiliyorsunuz. 2 işçi kullanın. İki işçiyle hızlı hızlı geliştirin binalarınızı. Benim mesela şu anda 17 olmak üzere. 17 olduktan sonra zaten 4 kıtaya çıkacak birimlerim. Daha sonra mesela araştırmalara bahsettik. Binaların gelişiminden bahsettik. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Yani ana binayı 22 yapana kadar sonra 25 yapıyorsunuz. 25 yaptıktan sonra da önemli olan faktör, o binayı bulabilirsek, ticaret merkezi. Yani bu neden önemli? Daha sonra 25 yaptım. Sonra neden bu önemli? Burada vergi oranı diye bir şey var arkadaşlar. Sizin kendinize attığınız kaynağın %23'ünü mesela kesiyor şu anda. Bunu 25 yaptığınızda %8'e kadar düşecek. Bunu işte 23'lere, 24'lere yapabiliyorsanız 28, 25'e kadar getirin ki yüzde mesela 8 kaynak kesmesi var. Bir de işte %16 kaynak kesmesi var. Farmınızda da tabii ki siz ne toplayacaksanız ona göre araştırmalara yönlendirebilirsiniz. Ben mesela genelde altın toplama için kullanıyorum. İşte odun toplayacak odunla yöneltebilir. Taş toplayacak taşa, yani gıda toplayacak gıdaya yönlendirebilirsiniz. Evet, bu ticaret merkezi de önemli. Yani bunu da hızlı bir şekilde hemen geliştiriyoruz. Ben şu anda mesela kaynaklar birikecek tabii ki, şimdi atmıyorum. Daha bu yani belli bir kıvama gelecek farm hesabı. Ondan sonra bunu da hızlı bir şekilde geliştirip bunları belli bir seviyeye getirmeden, en kötü 23'e falan getirmeden kaynaklarınızı da aktarmayın. Yani kaynak kasmaya başladınız mesela, bunu yükselttikten sonra o kaynakları aktarın. Yani bir hemen hızlı bir şekilde kaynak aktarıp boşuna zayiat olmasın. Onu da söyledik. Şimdi gelelim komutanlara. Komutan olarak da zaten arkadaşlar toplama komutanlarını biliyorsunuz. Onlara odaklanacaksınız. Bunlara XP kitaplarını, bol bol XP kitaplarınızı basacaksınız. Gerekirse barbar falan kesin ufak ufak şeylerinize. Zamanınız varsa günlük eylem puanınıza barbar falan kesin. Onlara da hem kitap kasarsınız hem XP kasarsınız. Bu komutanları hızlı bir şekilde 40 seviyeye kadar. Yani 37 falan şey de o 40 seviye yaparsanız hızlı bir şekilde o yetenek ağacı var. 40 seviye yetenek ağacı daha önce de çektiğim videolarda vardır. 40 seviyeye ulaştırmamın sebebi şu yetenek ağacını arkadaşlar. Şurayı sonuna kadar getirmek. Tüm kaynak toplama hızı %5 arttırıyor. Bir de ekstradan şu kuşatma birimlerini %30 yapıyoruz ki hızlı gitsin gelsin. Onu da hani bir onun için şey diyorum. Normalde 37 yaptığınızda şurayı fullleyebiliyorsunuz. Toplam bütün kaynakların %25 oluyor. Yani bu yetenek ağacı buraya kadar fulllenecek. Burada 5 olacak. Yani bütün toplama komutanlarında bu var zaten. Önemli nokta toplama komutanlarında bu. Bir de her komutanın kendine göre toplama özgü skill'leri vardır. İşte yük bonusları falan vardır. Onları da level atlatarak açıp daha sonra işte yavaş yavaş gelen yani heykellerle falan bunları fullleyebilirsiniz. Zaten kolay geliyor. Altın anahtardan topladığınız gümüş anahtarlardan falan toplarsınız. Toplama komutanları da böyle açıldıkça kasacaksınız. Yani burada diğer komutanların çok bir önemi yok. Diğer komutanlarla uğraşmayın arkadaşlar. Evet. Yani farm hesapları bu şekilde. Yani bu şekilde geliştirip hızlı bir şekilde 25 seviyede ulaştığınız zaman ticaret merkeziniz ve ana binanız mesela 9000 gücü olan, 9 milyon gücü olan farm hesabında o şekilde. Daha sonra ben bir daha askerde basmadım, uğraşmıyorum. Sadece altınımı topluyorum. Neredeyse ana hesabımla aynı hızda topluyor. Mesela ana hesabım 200 milyon topladıysa farm hesabım 180 toplamış oluyor. Yani bayağı yakın topluyor o 9 milyonluk hesapta. Bunu da o kıvama getirdiğimizde 9 milyon olduğunda bunda da ekstra bize bir destek olacak. Yani 15 kıtayla ben toplama yapmış olacağım. Bu da çok güzel. Hani belli günler, en kötü günde girip 3-4 kere ben farm hesap yani hesapta bu hesaplardan farma adam atsam çok hızlı bana bir kaynak dönüş olacak. Ve bu tabii ki güzel bir birlikteyseniz de dediğim gibi günlük size buradan da her hesabımda günlük bir yaklaşık 1-2 milyon arası bir her şeyden gelecek. Yani altın biraz daha az geliyor tabii.
Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yönlendirmeler de o şekilde. Teknolojiyi ilerletmeyi de sonuna kadar yapın. Toplama ağırlıklı olacak tabii teknolojide. Farm hesaplarınızı kesinlikle kasın derim. Sonrasında hani ileride anlayacaksınız. T5 olmayanlar tabii şimdi diyordur ki gerek yok gibi düşünebilirsiniz belki ama T5 hesap olup da savaşlara girmeye başladığınızda bunun değerini anlayacaksınız. Ne kadar yani isterse gerekirse zamanınıza göre yani 2 hesap, 3 hesap, 4 hesap, yani zamanınız fazlaysa arttırabilirsiniz bunun miktarını. Ama yani 2 ve 3 hesap ideal. 2-3 hesap yaparsanız bu idealdir bence farm hesabında. Toplayıp ana hesabınıza fayda sağlayacak bunlar ileride. Ben dediğim gibi bu hesabı da kastımda ben yani bayağı beni idare edecek. Ben bu 3 hesapla mesela kendi ana hesabım ve 2 farm hesabımla her türlü döngüyü sağlarım diye düşünüyorum. Evet. Gene sorularınız varsa, atladığımız kısımlar varsa sorabilirsiniz. Ben cevaplamaya hazırım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben faydalı bir video olması açısından hani farm hesapları da önemli çünkü oyunda. Yaptım bu videoyu. Farm hesaplarında mümkün olduğunca önceden başlayın derim. Çünkü T5 açmaya mesela ben dedim hani T5 açınca savaşlarda da çok istiyor dedim ama yarın bir gün T4'ten T5'e geçtiğinizde de ne kadar çok kaynak yediğini anlayacaksınız. T5'e araştırmalarına geçtiğinizde de fazla fazla kaynak isteyecek. Binaların istediği kaynaklar falan bayağı fazla olacak. Onun için farm hesabı iyidir. Baştan açın. Yavaş yavaş ana hesabınıza kasmaya başlayın. Evet. Umarım arkadaşlar beğenmişsinizdir. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.